Günaydın.
Evet arkadaşlar, bugün Helsinki'ye gidiyoruz.
Helsinki kombinlerimiz. Hiçbirimizin pantolonları olmuyor. Çünkü zayıflamışız.
Evet, <laughs> açlıktan. Uyandık. Saat kaç şu anda? 10.30 mu?
Evet.
10.30 falan. Biletimizi daha önceden almadığımız için şimdi oraya gideceğiz, alacağız. Buradan çıkacağız ve direkt sahil tarafına, yani vapurun kalktığı yere doğru gideceğiz. Biletimizi alacağız inşallah. Sonra markete gideceğiz.
Bunun böyle giyindiğine bakmayın. Şimdi kürklerimizi giyme zamanı.
<laughs> Aynen öyle. Birazdan yine görüşürüz. Arkadaşlar, olur da yolunuz bu taraflara doğru düşerse şöyle şallar almayı ve kalın montlar almayı unutmuyorsunuz. Yaz dışında geliyorsanız, çünkü Mayıs. Mayıs'ta 5-6 derece
Ama hissedilen 0 -1 falan. Yani rüzgarı çok kötü. Güneşin olduğuna bakma. Rüzgar bir geliyor. Oh.
böyle oluyorsun, oluyorsun. O sebepten ırmağın akışına ölürüm Türkiye. Tallinn'den Helsinki'ye, Helsinki'den Tallinn'e gün içinde bir sürü sefer oluyor ve böyle gösterdiğim gibi büyük gemilerle oluyor bu seferler. Biz de şimdi 12'dekine bilet almaya çalışacağız. Dönüşü de 8.30 olarak seçeceğiz. Çok da pahalı değil, idare eder. Bir de Isaac Card diye bir olay var. Isaac Kartı alıyorsun. Biz gelmeden önce almıştık. O öğrenci kartı gibi bir şey. Yurt dışı uluslararası öğrenci kartı gibi bir şey. O öğrenci kartı sayesinde de neredeyse %50 indirimli biletler alabiliyorsun. Gişelerden bu QR kodu okutarak geçtik. Şimdi içerideyiz. <laughs> Kalabalık. Şöyle kocaman bir gemiye bineceğiz. Gözüm yamuk duruyor. Çok sinir bozucu. Tallinn'de diyelim ki 1 euroya aldığımız şeyi burada 3 euroya alıyoruz. İşte ne kadar? 2 katı mı oluyor? 2 katından bir tık fazla. Su varmış burada.
And the train's so road, that's what's bothering me.
Ya.
Aa, telefon
Ya birisi şey.
Ha tamam ama gerek yok gibi.
Bir yer bir şey.
Gemimiz 8 kat.
Çıkış diyor.
Her katında tabii bir şey yok. En üst katında en çok böyle gösterdiğim kafeler tarzı şeyler var. Yine işte büfeleri falan bir tık tabii pahalı. Ne demiştin? 8 euro muydu salata?
Çorba 9,5 euro, salata 12,5 euro.
Salata 12,5 euro.
Ev yemeği, günün ev yemeği demişler, o da 15 euro falan.
Günün ev yemeği 15 euro falan, yani pahalı yani. Çok pahalı. Asansördeyiz. Geminin asansörü var da.
Şunun tadını bilenler bir beğenebilir.
9 kat.
<laughs>
7.
Aşağıda da bunlar da otopark gibi bir şey işte, arabaların kullanılabildiği yer.
7'de şeyler var, kabinler var. 8 ve 9. katlarda bir tek bir şeyler.
Aynen 8 ve 9'da var. Ama aradığınız her şey de var yani.
Aynen.
Şimdi biraz şarj etmek için durduk. Böyle şarj yerleri var. Dur bakayım göstereyim. Şöyle hem fiş hem USB olarak. Yanında da birisi gitar çalıyor. Yani keyifli. En üst katı da çok güzeldi bence. Biz böyle rüzgar çok almayan bir yerde oturabildik. Sigara içebildik falan. Güneşlenmek için harika yani. Bilmiyorum, güzel. Her şey çok güzel ama keşke bu kadar soğuk olmasaydı. Burger'a geldik. Çünkü her şey çok pahalı. <laughs> O yüzden burger yiyeceğiz. Şimdi merkezdeyiz. Şu an bir yemek yedik birazcık oturup. Burger'da ne yazık ki çünkü fiyatlar çok pahalı. O sebepten dolayı şimdi katedrali bulmaya çalışıyoruz. Burada binalar hep böyle eski gibi görünüyor ama yeni gibilerde. Alex diye bir çocuk vardı, o da biraz bize anlatmıştı. Yani Helsinki'nin böyle çok geri, yani nasıl diyeyim, eskiden çok bir büyük tarihi olmadığını anlatmıştı. Biliyordum. Evet, bu değil mi? Şu değil mi?
Haritadan bakacağım şimdi.
Ama genel olarak sokaklar eski ama yeni gibi.
Daha ilerideyiz.
Yeni eski. <laughs> İşte o kadar <laughs> Burası Batı Avrupa'nın en büyük Ortodoks kilisesiymiş. Helsinki deyince zaten bu fotoğraflar çıkıyor. Genelde bu kilisenin fotoğrafları çıkıyor. Ve Helsinki'nin de aslında Finlandiya'nın bağımsızlığını temsil ediyormuş. Şöyle geniş bir meydanı var. Zaten tüm turistlerin büyük ihtimalle en çok fotoğraf çekildiği yer burası. Başka bir kiliseye daha gideceğiz. İbadethaneye daha gideceğiz. Gerçekten güzel gözüküyor. Yani yanları falan da boş olduğu için çok estetik duruyor. Yine bir Türk'le karşılaştık arkadaşlar. Yine ve yine. Liseli öğrenciler gelmiş falan. Hemen bir Türk sesi duyunca zaten beni böyle çek falan oluyor. Ya da yamuk çekiyorsun falan gibi sesler duyunca hemen şöyle oluyor. Merhaba biz de Türk'üz falan diyoruz işte. İşte böyle. Yani şirin. Bu kiliseye geldik. Yani başka hiçbir şey yok zaten. Gerçekten haklılarmış. Şuradan bakacağız tarihine ne olduğuna. Onu da bilmiyoruz yani.
Sıkıntısı buranın şu. Mesela şu an saat akşam 7 ama bizim oraya göre saat 12 falan olabilir aydınlık bakımından.
Evet. Ve her yer kapandı. O sebepten dolayı kahve içeceğiz. Hadi gidelim.
Hayat çok erken duruyor. Hayat cidden çok erken duruyor.
Yani şurada bir Luna Park gözüküyor görüyorsanız.
Evet, Esra'yı oraya götüreceğiz.
Ama her yerde inşaat var. Yani tüm estetik kaybolmuş. Çok sinirlendim şu anda. Ben şimdi güzel güzel estetik estetik videolar çekebilirdim burada. Şu inşaat <laughs> sinirim bozuldu.
Rüzgar bozuyor.
Evet evet.
Aa, bir şey.
Şöyle birisi burada. Birisi de arkada şurada. Görünüyor mu bilmiyorum. Tır geçiyor. <laughs> Birbirlerine bakıyorlar yani. Küçük bir kahve molası. Hello.
Hello.
Tatlı bir yer bulduk. Her yerde tüm kahvelerde şey geçiyor ya. Söyle şunu, kart almaya çalışıyorlar. Cash almıyorlar yani.
Evet. Büyük paraları kabul etmiyorlar.
Buradaki abla da kabul etmiyordu. Şey diyor mesela 4 euro için 50 euro veremezsin diyor.
Yani garip.
Kadın daha şartlarını baştan söyledi. 4 euro 50 vereceksen almam diyor.
Aynen, haklılar, uğraşmak istemiyorlar çünkü burası çok turistik bir alan.
Yani para paradır.
Bizde olsa oho.
Bizde özellikle fazla <laughs> istiyorlar. Şey üstünde çıkmadı. Bu bizde kalsın 50 euro falan. <laughs>
<laughs> Öyle.
Burada her yere böyle tramvayla gidiliyor. Hiçbir ücret ödemedik biz. Bir sürü böyle hatları var. Otobüse binme ihtiyacımız olmadı. Zaten tüm bilindik yerler aynı yerdeydi. Hani görmemiz gereken kiliseler, Ortodoks kiliseleri vesaire aynı yerdeydi. Ve hep bunlarla geldik. Hiç para ödemedik. Direkt yetiştik, bindik. Böyle bir düğmesi var, kapısını açıyorsun falan. Ama zor olmadı yani ulaşım hem Tallinn'de de zor olmadı, burada da zor olmadı. Tallinn'de hatta bir tık daha kolay oldu ama tabii birisinin internete ihtiyacı oluyor. Hani sürekli bakması gerekiyor. Ama Helsinki'de öyle bir sıkıntı yok. Sürekli olarak her yerde tramvay geçiyor zaten ve tramvayların geçtiği rayları hep bulabiliyorsun, takip ediyorsun. O şekilde ulaşımı da bilgi vermiş olduk. Şimdi dönüyoruz biz. Vapura gidiyoruz. 20 dakika öncesinden orada olmamız gerekiyor. Ya da yarım saat. Mesela gelirken Tallinn'den buraya yarım saat önce boarding başlıyordu. Ondan sonra giremiyorduk. Burada da 20 dakika öncesindeymiş. Şimdi Tallinn'e gidiyoruz. Biz Tallinn'i daha çok beğendik ama galiba. Diğerinde bileti şeyden almıştık. Böyle gişeler vardı. Gişelerden almıştık ama burada gişe yok. Burası Viking Line'ın şeyi.
Bak şey de yapıyor.
Bunlar Viking Line'lar sadece kredi kartı alıyordu. Şimdi Ekrem check-in'imizi yapacak. Tıpkı uçak gibi yani. Kapıyı binişin, inişin falan da uçak gibi. Ne dedi?
Check-in counter'a başvur dedi.
Tamam. Check-in counter'a gitmemiz lazım. Burada. Aynı havalimanı. Çok iyi, çok hoş. Yani burada şimdi bekleyeceğiz. Bekleme salonu var. Çek etrafı.
Pasaport kontrolleri de var burada.
Evet, pasaport kontrolü de yapıyorlar. Yani büyük ihtimalle onu güvenlik için yapıyorlar ama.
Güvenlik bir de
Tam böyle vize kontrolü değil o.
şey yapanlar var. Başka ülkelerden de buraya cruise gemileriyle geliyorlar ya.
Evet, doğru.
Onlar için de var.
Yine bir kontrol ediyorlar ama sanki detaylı bir kontrol yok. Ama Tallinn'den buraya gelmek çok daha kolaydı. Buradan oraya gitmeye göre. Çünkü internet almak zorunda kaldım.
Ya şöyle bir maksimum 2 gün burayı fazlasıyla gezmek için yeterli. Yani biz saat 2 gibi geldik. Şu an 8.30 gemisiyle geri döneceğiz ama şehrin neredeyse tamamını gezdik yani.
Yani aslında şey değil de böyle bilindik yerleri gezdik. Daha önceden de söylemiştim. Hani görmemiz gereken bir Luna Parkları falan görmedik. O internette Helsinki yazdığında çıkan ama onun dışındakileri geldik gördük. Yani çok da aslında eski binalar yok ama şöyle yapmışlar. Yeni binaları sanki eski binalarmış gibi dış mantolamasını yapmışlar ve hala biz sürekli yürürken de sürekli o dış mantolamayı yapıyorlardı. O sebepten çok görüntü kirliliği vardı açıkçası. O yüzden böyle estetik fotoğraflar çok çekemedik. Tallinn öyle değildi yani. Tallinn zaten eskiden beri Old Town falan o kısımları öyle değil. Gerçekten eski olduğunu anlıyorsun. Yani bir anlamı, bir tarihi var. Buraya bir gidiyorsun böyle Yani görüyorsun çok güzel, çok estetik ama hani bir hikayesi yok, bir şey yok falan. Ama yine de keyifliydi. İyi ki geldik yani. Ben gemiden özellikle çok keyif aldım gelirken. Dönerken de keyif alacağız bence hepimiz.
Evet. Şimdi tam gün batımına denk gelecek bir de.
Evet gibi. Gemi çok keyifliydi bence.
Evet, burada gün çok geç batıyor. Ondan da bahsedeyim biraz.
Evet.
Çünkü şu an saat kaç?
Şu an saatimiz kaç?
Şu an saatimiz tam 8. Akşam 8.
Şu an akşam 8 ve dışarısı böyle.
Sanki bizdeki 5 gibi. 5.30 gibi.
4'e doğru hatta.
Aynen.
Bizdeki 4'e doğru gitmiş gibi.
Ama her şey büyük ihtimalle 5'te 6'da kapanıyor yani. 7'de mesela biz kalkmak zorunda kaldık kafede çünkü kapatıyorlardı yani.
Hı hı.
Aynen. Çoğu kafede hatta böyle güne göre değişiyor. Mesela pazartesi 7'ye kadar, pazar günleri saat 8'e kadar falan. Yani çok fazla böyle oturabileceğiniz yer sayısı da azalıyor.
Aynen. Evet ama kafeler falan büyük ihtimalle bira içebileceğiniz ya da alkol tüketebileceğiniz yerler öyle değildir ama spesifik yerleri bulmanız gerekiyor.
Hı hı. Tabii.
Ama bizim planımız şöyleydi. En başında bahsettiğimi hatırlamıyorum. Burada kalacaktık biz. 2 gün boyunca burada otel tutmuştuk. Ama iyi ki o planı değiştirmişiz gerçekten. Şimdi mesela Tallinn'de biz bir kere Alex sayesinde böyle bir gezdik ama yarın bize gitmemiz gereken bazı yerleri söyledi. Belki oralara uğrarız.
Evet.
Hani 1-2 saat olsa bir gezip müzelere bir bakarız. Burada kalsaydık eğer gerçekten olabilirdik. Çünkü hiç bilmediğimiz var.
Hı hı.
Çünkü Alex bize bazı yerleri söyledi mesela buraya gidebilirsiniz, şuraya gidebilirsiniz diye. Ama burayı hiç bilmiyoruz. Ve bir tık daha pahalı. Burası çok pahalıymış
Evet.
Bak Tallinn'le kıyasladığınızda şöyle söyleyeyim.
gerçekten.
Tallinn'de biz bir şişe suyu 1 euroya falan alıyorken, hadi en kalitelisi 1 euro 25 cent falanken burada arkadaşlar suyu ben 2 euroya buldum.
1 euro bile değil. Ha.
Magnetler falan mesela yani gerçekten 6 euro falan ki Tallinn'de mesela aynıları Estonya'da 1,5-2 eurodan satılıyordu.
Çok.
Yani gerçekten Estonya'ya kıyasla çok pahalı. Alkol fiyatları da aynı şekilde.
Hı hı.
Gerçekten çok pahalı. Bu şehri gezmek için dolu dolu, eğer dolu dolu geçirmeyi seviyorsanız bir gün tam olarak bir gün yeter. Biz bir de konaklama da mesela biz ilk buradan apartman dairesi aldık Booking.com'dan, en uygunlarından bir tanesiydi. 2 gece 3 gün için yanlış hatırlamıyorsam 220 euro.
300.
300 mü?
Evet.
300 euro. Evet, 300 euro istemişlerdi.
Ve çok da güzel bir yer değildi.
Evet, Tallinn'de şu anda biz 165 euroya kalıyoruz aynı ve
Normal. Ve otelde kalıyoruz.
Evet.
otelde kalıyoruz.
O sebepten. Yani
Yani buraya gemiyle gelinebilir. Sabah 7 gemisi mesela çok uygun fiyatı 18 euro. Yine şimdi bizim bindiğimizde Isaac'le 14 euroya falan denk geldi.
çünkü gece ya çok kişi çok gelmiyor. Gerçek yani mesela 2'de olanlar çok daha pahalı ya da 4'te dönülenler çok daha pahalı.
Hı hı.
Herkes Helsinki'yi biliyor. Türkiye'de de herkes Helsinki'yi biliyor. Herkes Helsinki'yi duymuştur. Ama hiç kimse Tallinn'i, Estonya'yı duymamıştır.
La Casa de Papel.
Tallinn büyüktür. Helsinki.
Helsinki.
Net. <laughs> Netiz bunda yani.
Aynen öyle. Çok netiz.
Esra da katılacak buna bence.
Evet.
Bak bağırsam var.
Hı hı.
Buraya çıkalım.
Geminin üstü. Bizim geldiğimiz gemi 8 katlıydı.
Aynen.
7. katında da işte o bar restoran kısmı vardı. Bu ondan 2 kat daha büyük.
Bu daha çok katlı. Aynen. Hadi gidelim. Sadece şu manzara için bile gemiye binilir herhalde diye düşünüyorum. Sabah da çok güzeldi ama şu an gün batımı çok tatlı. Çok güzel. Bu gemi de güzel. Bu gemi bir tık daha sakin ya da herkes dönüyor diye belki de enerjileri bitmiş ve <laughs> şey halinde dönüyorlardır. Bilmiyorum, güzel de. Yine de çok bir şey göremesek de çok nasıl diyeyim, düşündüğümüz gibi olmasa da güzeldi. İyi ki yapmışız. Şimdi dönüyoruz. Biraz chill zamanı. Otelde herhalde yorganın altına gireceğiz. Akşam bakalım gece çıkılabilecek mi bilmiyorum yani. Her şey için teşekkürler. Teşekkürler hayata. Teşekkürler evrene. <laughs>